Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak bugün yaptığımız en son değerlendirmelere göre ülkemiz hali hazırda üzerinde bulunan alçak basınç sisteminin ve Karadeniz'in kuzeyinde bulunan cephesel sistemin etkisi altında kalıyor. Bunun sonucu olarak ülkemizde haritadan da görüleceği üzere yarından itibaren ülkemizin kuzey kesimlerinde ve bir miktarda güney kesimlerinde önümüzdeki 3-4 günlük zaman zarfında, hatta bir haftayı kapsayacak periyotta çeşitli yerlerde biz yağışlar bekliyoruz. Tabi bu yarın, bugün akşam saatlerinde beklediğimiz Ankara için, bugün sarı kodlu meteorolojik uyarımız var Ankara için. Bugün Ankara, Eskişehir ve civarı, Göller yöresi beklediğimiz meteorolojik durum söz konusu. Yağış bekliyoruz. Yer yer kuvvetli yağışın olacağını bekliyoruz Ankara için. Yarın içinde özellikle İstanbul'un il geneli, fakat daha fazla, daha çok İstanbul'un Anadolu yakasından Zonguldak ve Bartın'a kadar uzanan hatta biz yer yer kuvvetli ve çok kuvvetli yağışların olmasını bekliyoruz. Bununla ilgili bugün bir turuncu kodlu meteorolojik uyarı da yayınlamış durumdayız.
Turuncu kod nedir tam olarak?
Efendim, turuncu kod şunu ifade eder. Hava durumu sıklıkla görülmeyecek, sıklıkla karşılanmayan bir hava durumuyla karşılaşacağımızı belirtir. Hava durumunun tehlikeli olduğunu ifade eder. Can ve mal kayıpları bakımından dikkat edilmesi gerekir. Çeşitli hasarlar oluşabilir anlamına gelir.
Altında.
Efendim, şimdi bu ülkemizi kuzeyden etkileyecek olan sistemin yarın, yani Perşembe günü ilk saatlerden itibaren İstanbul ve Batı Karadeniz bölgesinde etkili olmasını bekliyoruz. Akşam saatlerine kadar özellikle İstanbul'da etkili olacak bu sistem. Şöyle söyleyeyim, gece saatlerinde İstanbul'da Avrupa yakasından itibaren başlayıp yavaş yavaş söz konusu yağışlı hava doğuya doğru hareket edecek ve Batı Karadeniz bölgesinde etkisi altına alacak. Şimdi biz yaptığımız değerlendirmelerde bu turuncu kodlu uyarı verdiğimiz alanda İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Düzce ve Zonguldak'ta yer yer 50-75 ve 75 kilogram üzerinde yağışlar bekliyoruz. Özellikle bu İstanbul'un Anadolu yakasında, İstanbul'un Anadolu yakası tamamıyla turuncu kodlu uyarı değerlendirmesi yaptığımız bir alan. Kocaeli'nin kuzey ilçelerinde, yine Sakarya'nın kuzey ilçelerinde, Düzce'nin tamamında ve Zonguldak'ın kuzey ilçelerinde Bu 75 kilogram üzerinde yağışların görülmesi durumu söz konusu. Efendim, önümüzdeki 5 günlük zaman zarfında ülkemiz atmosferik kararsızlık dediğimiz atmosferik kararsızlığa bağlı ve sistemin de etkisiyle birlikte gerçekleşecek olan yağışlarla karşı karşıya kalacak önümüzdeki bir hafta boyunca. Bu yağışlar herhangi bir alana özgü olmayacak. Yurdumuzun kuzey ve güney kesimleri ve İç Ege bölgesi ağırlıklı olarak bu yağışların önümüzdeki bir haftalık periyotta devam etmesini bekliyoruz. Sıcaklıklarda önemli bir değişiklik yok. Sıcaklıklar genellikle mevsim normalleri civarında olacak. Mevsim normalleri civarında olması da atmosferin yer seviyesiyle üst seviyeler arasındaki sıcaklık farkını arttırdığı için bu şiddetli yağışlarla karşılaşıyoruz. Kuvvetli ve şiddetli yağışlarla karşılaşıyoruz. Yine Cuma günü Marmara bölgemizin kuzey kesimleri, Karadeniz bölgemizin kuzey kesimleriyle Akdeniz bölgesinin iç kesimlerinde yağışları göreceğiz. Cumartesi bu yağışlı alan biraz daha yayılarak İç Ege, İç Anadolu'nun kuzeyi ve kuzeybatısı, Batı Karadeniz bölgesinin iç kesimleriyle Akdeniz bölgesinin iç kesimleri ve Doğu Akdeniz bölgesinin iç kesimlerinde etkili olacak bu yağışlar. Yine pazar günü Marmara bölgesinin tamamında, yerel olarak Batı Karadeniz bölgesinde ve yine Doğu Karadeniz bölgesinde ve Doğu Akdeniz'de yağışlarla karşılaşacağız. Yine pazartesi günü Marmara bölge, yine yurdumuzun kuzey kesimlerinde, Marmara bölgemizde ve Karadeniz bölgemizde yağışlarla ve Doğu Akdeniz'de yağışlarla karşılaşacağız. Salı günü de Karadeniz bölgemizin Orta ve Doğu Karadeniz bölgesinin kuzey kesimleriyle Toroslar bölgemizde, yine çarşamba günü de ülkemizin İç Anadolu'nun güneydoğusunda ve yurdumuzun kuzey kesimlerinde, Marmara'nın kuzeyinde ve Karadeniz bölgesinin kuzey kesimlerinde yağışlı sistem bekliyoruz. Efendim, Ankara için sadece bugün akşam saatlerine doğru yani sarı kodlu bir meteorolojik uyarımız var. Gök gürültülü, yer yer kuvvetli, il genelinde bir sarı kodlu yağış bekliyoruz.
Yani yarın itibaren yine.
Yarından itibaren Ankara'da önümüzdeki cumartesi günü bir yağış beklentimiz bulunuyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün mobil uygulamasından, web sitesinden ve yayınlamış olduğu meteorolojik uyarıları takip etmelerini istiyoruz. Biz herhangi bir meteorolojik uyarı veya kuvvetli veya şiddetli hava durumu söz konusu olduğunda bunları valiliklerimizle ve AFAD'la paylaşıyoruz. Valiliklerimizin ve AFAD birimlerimizin almış olduğu tedbirlere vatandaşlarımızın uyum göstermesini, onlarla birlikte hareket etmesini bekliyoruz.